<laughs> Oo, ne yapacağız? Oo. Oo, ne yapacağız?
Oo. Kafam yamulmuyor değil mi öyle?
<laughs> Hmm. İlgi istiyor ya şebeğim, ilgi istiyor, ilgi. İlgi istiyor. Bana diyor ilgi manyağı, kendi ilgi manyağı. İlgilenince hiç, <laughs> hiç sinirlenmiyor. Dur sana biraz okuyayım aşkım.
Tükürme ha.
<laughs> Sinan! Sinan! Sinan!
Efendim canım.
<laughs> Muska tamam. Bir yanlış muska tamam.
Ne olacak şimdi?
Ne oluyor?
İyi tamam ya. Büyü mü yaptın?
He.
Ne büyüsü?
Aşk büyüsü.
Ha.
Ha. Acı büyü yaptım acı. Acı büyü yaptım aşkım.
Üç kere oku şimdi.
Okudum.
Sen öyle de eğilme de o kadar. Ha, güzel. Oh.
Sıkma.
Erkek adamın masaj yapan karısı olur.
Tam sıkma. Sino.
Abo.
Hı.
Çok iyi oluyor ha. Oo.
Ne yapmış?
Yani yapmayın.
Sinan.
Bu kadarcık.
Sen bana hiç yapmayın.
Şimdi gözüne dizine durur ha, nankör.
Ne zaman yaptın en son?
Aha. Ne oldu?
<coughs> Aşkım bunlar gülüyorlar, ben de gülüyorum.
Harbi sinir minir kalmadı.
Sinan.
Efendim canım.
Sence bana Mutu gelir mi?
Önce. Sana. Bu saatte zor biraz.
<laughs> Niye?
Kimse yok ki.
Cansu'yum burada.
Cansu atabilir belki.
Bunun saati mi var?
O kadar masaj aldım. Benim evime bir yarım saat mas- şey, şey yap, ben az uzanıp geliyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi kuşum. Gelince gene yapacağım sana. Azıcık uzanayım, gözüm dinlendim, geliyorum aşkım. Şu şey gitsin ha üstümden, bilmiyorum bir şey oldu.
Oh. Dur şöyle ayaklarımı da uzatayım. Oh. Ah. Ya. Kaldınız mı benimle tek başınıza? He. Başka emrin var mı? Birazdan gideceğiz. Birazdan dediğim iki saate falan gideriz İstanbul'a. Gündüz gitmesi daha iyi ya. Teşekkür ederim. Yo, benim uykum yok. Zaten ya, bu arada şey yapacağız ha arkadaşlar. Memo'yu alacağız Eskişehir'den. Memo ile beraber gideceğiz İstanbul'a. Memo da var yani. Dalgayı dümeni görün bugün. Bak gece ne olacağını kestirebili gülmüş. Aziz Allah şefaat senden. Sinan bir şey diyebilir miyim? Bilmem diyebilir misin? Bence diyebilirsin. Ya açacağız açacağız. Şeyi alalım da.
Ses ne? Ne sesi? Ses mi gitti? Şimdi geliyor mu? Şimdi düzeldi o zaman. Peki baştaş. Ya inanmam da gece de söyledi ya, ondan inandım. Yoksa yalan söylüyor diğerler. Ne olacak? Ne olacak ben de bilmiyorum. Hangi çay benim lan? Az olan bence. Aziz Allah. İşte bu ezanda diyor ki namaz uykudan hayırlıdır diyor. Uyanın diyor. Evet. Evet, ayrıldık arkadaşlar. Ee, Cansum'u evden kovdum. Artık bir daha evime giremez yani. Eve de çöktüm. Aldım eve. Arabasını da aldım. Şeye gidecek, sığınma evine gönderdim. onuncu ay yirmi beşi. To yine ceza geldi. Hayırlı olsun.
Telefonu da aldım. Telefonu unutmadım. Telefonunu da aldım. Ona da el koydum. Gasp ettim. Ne paşası? Paşa, paşayı sokağa attım. Artık o sokak kedisi olacak. Ne oğlum, bir sürü mama yiyor, çorba içiyor. Masraf çok masraflı. Bir ameliyatı yirmi iki milyar, yirmi beş milyar. Hayırdır? Gönderdim paşayı. Şimdi aya- uzatamadım yine. Bitmemiş. Git bir Ankara simidi al, sıcak sıcak. Vay, Ankara simidi diye bir şey mi var? Güzel mi? Bildiğimiz simit mi? Meşhur mu? Vay. Çok güzelmiş. Hele dur gideyim de alayım. Beraber gidemeyiz, ihlal yeriz. Gerçi arabayla gitmeye ne gerek var? Buralarda vardır değil mi? Yürüyerek gideriz. Tereyağlı al. Vay. Fırında olur mu? Fırında. Karşıda fırın var. Ha, olurmuş. Dur o zaman. E ama Cansum uyandığında kahvaltıyla beraber yeriz. Şimdi alırsam şey olur.